Yani mümkünse on liralara yakın yerlerden almaya bakın arkadaşlar. Evet. Doğru yerlerden alırsanız para kazanırsınız. Bir hisse daha alalım. Megap demiş. Megap'a bakalım. Evet, bayağı hisse baktık. Bakmaya da devam ediyoruz. Evet, e, Megap iyi yükselmiş. Yükselecekmiş zaten arkadaşlar. Çizmişiz. Vallahi çizmişiz. Bak gidiyor, bizim dediğimiz gibi gidiyor. Bak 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 bak. Gidiyor, görüyor musun? Bak şuradaki dirence gidecek bu. on lira. on lirası var bunun. on lira. Evet, on liraya gidecek arkadaşlar. on liraya gidecek. Orada muhtemelen sağlam bir düzeltme yapılacak. Belki çökecek. Orada bakmak lazım. Şu anda hedefi on lira. Ee, zaten yükseleceğim diyor. Görüyorsunuz. Önceden çizmişiz. Bir daha güncelleyelim bakalım. Yeni güncel grafiğine bakalım bir saniye. Daha fazla yapabilir mi? Orada bakmak lazım aslında ama daha fazla da yapar belki. Ha, bu hisse teminatından çok uzak. Bak bu hisse çok ucuz bir hisse değil. Haberin olsun. Ee, bir indikatörden de bakayım. Bu hisse güzel yükselmiş ve yükseliyor da. Yani elinde olanları bence ilgilendirir. Evet. Ya yükselir bu hisse, tamam. Güzel. on lirası var bunun. Ee, bak şurası. Belki fazla da yapar. Bakalım yapar mı? Yok. on lira. Ee, ya on liraya gidecek. Orada muhtemelen düzeltme yiyecek. Orada bakmak lazım. Başka bir şey gözükmüyor. Zaten on lira şu anda en iyi yapabileceği seviye bu endekse göre. Yani endeksin bir yerlere gitmesi lazım artık. Hisseyle alakalı değil. Ama bence Megap e, gelecekte daha iyi yerlere gider. Yakın vadede gidemezse bile gelecekte gider. Hani düzeltmeleri olur. Onlara yakalanmayın. Onun dışında düzeltme yaptıktan sonra bence yine yükselir. Ben Megap'ı kötü görmedim, onu söyleyeyim. Sadece düzeltme yapar. Aldığını geri verir. Yeni alacaksanız yalnız giderken alınmaz. Düştüğü zaman alın. Yani ne bileyim beş liraya falan düşerse alırsınız. Düşerse. Burada giderken almak risk. Çünkü on liraya bir şey kalmamış. Orada düzeltme yapacak ya da orada sorarsınız bakarız. Yani şu an itibariyle hani ben endeksin düzeltme yapabileceğini düşünerekten hissenin alım yerlerinin beş lira olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani düzeltme yaparsa beş liralara yakın yere gelirse tekrar düşerse alınır. Çünkü geç kalındı şimdi yani. Gitmiş malı şimdi hesabı yapılmaz. beş liraya düşerse alınır. Zaten gitmemiş olsaydı beş liradan alınırmış yani. Ee, beş lirayla on lira bandında çünkü hissenin piyasası. Şu anda on liraya gidiyor. Teminatı kaç? Şu anda söz konusu değil. Şu anda on liraya gidiyor ama gelecekte bak bakmak şartıyla üç lira şimdilik teminatı. Yani bu hisse beş liradan alınır, üç liraya da para ayırırsın.
Geç kalınmış bir şey yani bu, şu anda analizini yaptık ama evet. Yani elinde olan arkadaşımıza yardımcı olduk. En azından on lirası var, onu bekleyecek o arkadaşımız.